Selamlar arkadaşlar. Dereceli maçtayız. Main hesaptayım. Bugün sizlere Melissa oynayacağım. Karşımda da Öfkeli Moskova var. Doğu girdik. Haberiniz olsun. Yanımda Batu var. Eski global bir feni. Tanıyorsunuzdur kendini. Green Kinoshita. Evet arkadaşlar, videoyu şimdiden beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. İyi seyirler dilerim hepinize. Şimdi şöyle bir bakalım, bunlar duo lane yapıyor mu? Sololar mı? Haritaya da bir göz atalım. Böyle video girişlerinde sıkıntı oluyor biliyor musunuz? Dikkatli oynamam gerekiyor. Öfkesini kullanırsa benim için iyi olur açıkçası. Tamam, bu arada yamulttum ben bunu, öldü bu. Benim de öfkem var. Unuttuğu bir şey var.
超得意だよ。
Şimdi arkadaşlar burayı, burayı pushlamayacağım.
いい子は本当に騙せ
Sebebi minyonların bana gelmesini istiyorum. Franco da bize geldi ya. Bir de adam minyon kaybetsin. Direkt pushlarsan minyon kaybetmez. Adamların e, minyonu benim minyonumu vurduğunda bakın minyonlar ölüyor ve rakip minyon kaybediyor. Bunlar A D C'de çok önemli taktikler.
は思ってる以上に短いの。
Bir tane minyon kaybettirdim adama da oraya gelmeye çalışacağım.
しまうくらいのね。お金を払えば
Tamam, güzel. Devam ederiz. dört olmasın. dört olmadan bir kesersek.
あん たの運次第だけど。ね。あら中身がこぼれちゃってるわ。
dört olacak, dikkat. Çok iyi. Çok güzel. Şimdi bir adet fırtına alalım biz.
自分の生き方は自分で決めるわ。
Hızımızı da yükseltelim. Tamam, Moskov safe kalmaya başlamış.
大切な人も大切にしてくれる人も私にはもういない。行きなさい。準備はいい？
Sürekli bu çalıya girmemin sebebi kendi kendime görüş veriyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunu soranlar olmuş. Neden üst çalıya sürekli giriyorsun? Niye orada bekliyorsun? İşte rakibi yakalamak için mi falan diye. Yok, alakası yok. Yani adam zaten benim burada olduğumu biliyor. Çalıya girdiğimi görüyor. Çok zor bir tahmin değil. Ya şuradayımdır ya buradayımdır yani. Sebebi kendime görüş vermek arkadaşlar. Biri gelirse totem şeyi görüyorum yani. Hani LoL'de var ya. Totem atıyorsun. Ben canlı <laughs> totemim ben. Farmı aldırtmazsam çok iyi olur yalnız ya.
針の触る なんてお母さんに教わらなかったの？
Lan bu farmı, büyük farmı al- alamazsa çok geri düşecek. Gelirse direkt W atacağım da aldı ya.
今の因果は針の先回るって言葉。知ってる？
Şuradan minyonu vurarak kafasına kafasına.
喋れるものはみんな一切信用できない。
Tamam, çok güzel. Kuleye vuralım ya kanka.
ルール？そんなものを気にするなんてお堅いな。この子がいる限り。
Moskov oynamayın bu arada arkadaşlar. Moskov'u tavsiye etmiyorum. Hem zor bir hero. Yani düz vuruş hero'su olarak bakmayın. Hem zor bir hero hem de yani daha iyi alternatifler var.
これは戦いごっこか何かかしら。
Gidin One One oynayın abi. on defa ölsen dahi bir ulti basıyorsun. Öfke basıyorsun.
離れてちょうだい。そのうるさい口抜い
Abi ona değil Moskov. Şunu bir tane daha vursam. Ah be, orada otomatik gitti şeye kilitledi, gördün mü? Bak bu oyunun bug'ı ha. Otomatik gitti şeye, Moskov'a kilitledi. Bu bug'ı hiç sevmiyorum. Elim falan da çarpmadı bu arada yani. Çok uzak yani benim elime. Neyse ne diyordum, gidin One One falan oynayın abi. Daha rahat edersiniz yani. Böyle soruyorlar A D C hangisini oynayalım falan diye.
いじめたやつには一生後悔させてやるわ。
Abi One One en basiti. Popol çok basit. Lane'de falan da güçlü. Oy Moskova baba.
この針、何に使うと思う？
Baba Moskov. Moskov gitmiş midir Beyza? Gidelim şuraya ya. Bir de A D C'li gank atmayın abi. O taktik isteyenlere söylüyorum. Hiç durmadan gank atıyorlar böyle A D C alanlar. Her A D C'li gank atılmaz. Bizim takım bayağı bir ağır yamuluyor bu arada.
あの人たち人 形みたいでかわいそうね。
Biz orada üstünlüğü kurduk ama bana bir görüş verebilirsen.
嘘つきさんには針千本。
Beni tilt ediyorlar galiba kanka. Halledeceğim ben maçı ya. Benim gold falan iyi de işte Saber, Eudora falan var. E çö- çözeceğiz ya, bir şekilde halledeceğiz. Koridoru bir alırsam.
これは戦いごっこか何かかしら。行きなさい。
Babacım minyona vursana ya. Allah Allah. Bak minyona basıyorum. Gö- bak geri sar baba, tekrar izle bak. Minyona basıyorum, gidiyor adamın üzerine koşuyor.
かどうか は あんたの 運次第だけどね。
Önceden böyle yoktu ya bu, bu tarz sorunlar.
この針何 に使う と思う？
Niye M L bunları düzeltmiyor bilmiyorum ya. Beni çok tilt ediyor bu tarz olaylar.
準備はいい？
Tamam, yamulttuk direkt. Çıkabiliriz artık arkadaşlar. Ben bir doğru rüzgarı yaparım bu el.
この子がいる。
Öldüm ha bunu. Al işte.
私は
Tipe bak. Allah için şunun tipine bakar mısın ya? İşte ben böyle anlatıyorum. Şöyle taktik böyle taktik veriyorum da. İşte geliyor adam bir tane yetenek atıyor, tek atıyor. Bu da A D C'nin kaderi artık, burada yapacak bir şey yok. Yapıştır. Onu da keserse var ya çok güzel comeback atar. Çok, çok iyisin, güzel.
私をいじめたやつには一生後悔させてやるわ。
Kankacım red'i al, alırsam iyi olabilir ya.
怖いよ。
Sen de alırsın. Sıkıntı yok ya.
引っかかった。商品を売るのは下手だけど、喧嘩を売るのは超得意だよ。
Niye onu atlamadı bilmiyorum. Ee, şeye git.
あら大変。
Adama yardıma git, yardıma.
中身がこぼれ ちゃうかも。
Bırak saldır şunlara, yardıma git.
針には触るなってお母さんに教わらなかったの。
Devam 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 devam. Vur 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 vur. Öldü o da. Çok güzel. Yat aşağı. Ne oluyor oğlum orada? Lan senin orada ne işin var? Deli çılgın. Gel Lord'a gir. Git Lord'a gir. Gir Lord'a gir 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 gir.
嘘つきさんには針千本なんてね。
İnşallah ölmem. Çok az canım var.
そのう る さい縫い付けるわよ。
Bir tık geri çıkacağım. Şeyi kullansın. Güzel bak. San da gelmiş. Can çalma yok şu an. Şimdi bir alalım. Bizim takımın fight yapmaması lazım arkadaşlar. Tam buraya saldırırsa ben de buna girerim.
大切な人には離れてちょうだい。
Tamamdır. San'ı da yamulttuk. Öldüm galiba. Bunu yapabileceğim bir şey yok maalesef. Duvara vurdu beni. <clears throat> Şu Kufra'ya bir info verelim de. Kuf. Kuf. Benimle oyna kanka. Mavi koru yeter. Bir de benle gez. Yazışa bak. <laughs>
自分の生き方は
Abi bu şeyi yapmayı bilmiyorum ya. Klavyede iyi yazmayı bilmiyorum. Telefon klavyesi benim var ya, harbi çarpıyor ya.
今の因果は針の先回る。
Geliyorum geliyorum. Team Team koş Team. Yürü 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 yürü. Korkma, yürü yürü. Yürü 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 yürü. Hadi hadi. Atla. Oğlum nereye atlıyorsun? Yanında Saber var. Gittin nereye atladın ya?
本当に騙されやすいのよね。行きなさい。
Devam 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 devam. Vur şuna, vur şuna. Şu şu Eudora'yı yakalayın, yakalayın onu.
あの人
Yakala onu, yakala.
みたいな顔。
Kule korumasını aldık botun. İyi.
生と死の距離は思ってる。
Bize şey lazım arkadaşlar. Canavar avcısı.
針と糸 で簡 単につなげ てしまうくらいにね。
Çok da gerek yok şey yapmama da. Doğa rüzgarına falan.
ルール？そんなものをお堅いな。
Rakibin ormanını dızlayalım.
喋れるものはみんな
Farm lazım. Farm, farm. Teşekkürler. <clears throat> Teşekkürler Türkiye. Oynarız arkadaşlar.
お金を払えば何とかしてあげる。
Hop tak. Çok vurabilir. Saber.
うまくいくかどうかはあんたの運次第だ。ね。
Yalnız var ya, ucundan te- temiz çalmadım mı arkadaşlar? Triple kill. Yapacak bir şey yok. Adam kaçacaktı yoksa ne yapalım?
ロードに攻撃するわよ。大 切大切にしてくれる人も。
Evet, Lord alabiliriz şu anda bence. Yine bir can çalmam yok tabi.
自分の生き方は自分で。
Ya, amblemden biraz can çalıyorum ama ya. Stack birikiyor ya. <clears throat> Thanks. Ben bir botu alayım.
うるさい。縫い付けるわ。
Kestiniz onu. Çok çok iyi. Çok güzel. Ben şu botu bir alayım ya. Ya da botu almayayım. Vazgeçtim.
今の因果は針の先 回るって言葉。
Lord gelecek.
知ってる？
Khufra eğer ki Lord'la beraber atlarsa Lord'la atla Kuf.
私は大丈夫。
<laughs> Lord'la beraber atlarsa
私をいじめたやつには
güzel şeyler yaparız.
後悔させてやるわ。
Kimi dikkat et kimi. Baba azıcık gold lazım ya, şunu bir alayım.
嘘つきさんには針千本なんてね。
Tamam, bu item'ı da bitirdik. Bunu artık en yakın hedef yapabiliriz bence.
Birinin <clears throat> o Lord'la beraber atlaması lazımdı. Sanki.
Mega kill! You destroyed a turret.
Ben buraya girerim bu arada arkadaşlar.
Destroyed a turret. 行きなさい。Legendary!
Devam devam devam, o da ölür, o da ölür.
Double kill.
Tamam. Gelsin san gelsin ya, önemli değilse.
Destroyed a turret.
G G. Bu Melissa'yı gerçekten çok seviyorum arkadaşlar. Böyle sürekli rakibe kukla atıp dürtüyorum ya. Gerçekten çok iyi oluyor açıkçası. Eğlenceli. Şimdi ben bu hesabı main hesap dedim ya, bazı arkadaşlar şey diyecek. Gerçi geçen videoda anlattım ama herkes izlememiştir. Herkes aynı videoyu izlemiyor sonuçta. Bir tane bende şu an hesap var kullandığım. Bu beta olan. Diğeri de beta olmayan hesap. Takım arkadaşlarımızı şöyle beğeni atalım. yüzde kırk vurmuşuz. Bende iki tane hesap var. Bu benim hesabım. Bu da kız arkadaşımın hesabı. İkisini de böyle no name yaptım. İkisi de nicksiz. Kanka geliyorum bir saniye. Bunda bu sezon kasacaktık işte de. Bakalım. Yavaş yavaş bir şeyler yapacağız. Kafamda birkaç fikir var. Da. İşte maalesef yanımızda gece gündüz oynayacak oyuncu birazcık zor bulunuyor. Evet arkadaşlar, videoyu beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.